Kanalıma hoş geldiniz. Sadece iki malzemeden oluşan güzel bir mozaik pasta yapacağız. Pratik bir tarif, kolay. Bunun için bir tenceremize pudingimizi dökelim. Ben çikolatalı puding tercih ettim. Daha sonra tencereye dökmüş olduğumuz pudingin üzerine yaklaşık 3,5 su bardağı sütü ilave ediyoruz. Daha sonra orta ateşte kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Göründüğü üzere kıvam almaya başladı. Ben biraz hızlandırıyorum bu aşamaları. Evet, kaynamaya başladı. Yaklaşık bir 3 dakika kaynasa yeterli. Çok fazla katılaşmasın. Daha sonra bir kasemize petibör bisküvilerimizi ilave edelim. Ben yaklaşık 2 paket kullandım. Bunları yani çok küçük olmayacak şekilde böyle 4 parçaya falan böleceğiz. Gördüğünüz gibi çok fazla küçültmeden bu şekilde 2 kutu bisküviyi böyle parçalıyoruz. Daha sonra da hazırlamış olduğumuz pudingi üzerine dökelim. Güzelce bir karıştıralım spatula yardımıyla. Çok fazla ezerek değil. Yani böyle alttan üste doğru güzel bir şekilde karıştıralım. Ben bu tarz bir kek kalıbı tercih ettim. Siz farklı kalıplarda da yapabilirsiniz. Ya da borcamda. Ben böyle şekilli çıkması açısından böyle bir kek kalıbı tercih ettim. Streçleyip üstüne hazırlamış olduğumuz karışımı dökelim. Streçlememin nedeni buzluğa atacağız bunu. O yüzden hani kalıba yapışmaması için, hani düzgün bir şekilde çıkması için böyle streç ilk baş tabanına seriyoruz. Daha sonra dökmüş olduğumuz karışımın üstünü bir kaşık yardımıyla düzleştirelim. Düz bir taban olması için. Daha sonra kenarlardan sarkan streçle de üstünü kapatalım. Hiçbir şekilde açıklık kalmasın. Eğer yetmezse, açık kalan bir yer olursa da tekrar bir streçle üstünü kapatabilirsiniz. Ben de tam böyle kapanmadığı için ben bir kez daha streçledim.
Daha sonra buzlukta bekletiyoruz. Ben 4 saat 5 saat kadar beklettim akşama kadar ve şu an çıkartıyorum buzluktan. Böyle bir kabımın içine ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi direkt zaten çıkıyor. Çünkü streç olduğu için. Şöyle çikolata sosu döküyorum ben. Böyle gördüğünüz gibi hazır. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben hafif bir çikolata sosu dökmeyi tercih ettim. Dilimlenmiş halde bu şekilde. Çok güzel bir görünüşü var. Lezzetli hem de pratik bir tarif. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.